Sevgili Asalet abla, ben bir kitap okudum ve hayatım değişti. Size daha önce de yazmıştım ve siz bana hayata bağlanmam için yeni uğraşlar edinmemi öğütlemiştiniz. Demek öyle öğütlemişim. Ben de kitaplara daldım ve işte o harika kitabı buldum. Adı Hayatınız Sizindir. Orada yazılanları uyguladım ve şimdi kendimi kuşlar kadar özgür hissediyorum. Ah, ver ona buna öğütleri, başkaları yararlansın. Ben kendim için hiçbir şey yapmayayım ama. Aferin Aslı, aferin. Evet Aslı Cankat. Söyle bakalım. Kendin için en son ne zaman bir şey yaptın? O kadar uzun zaman oldu ki hatırlamıyorum bile. Eren'i düşün. Eren'in halasını düşün. Eren'in çocuğunu düşün. Hatta Eren'in sevgilisini düşün. Patronunu, komşularını, Nazlı'yı, anneni babanı. Ya sen? Ne olacak sana? Evine bir dolu insan gelip yerleşti. Seninle hiç ilgisi olmayan bir sürü insan. Hayatının her köşesini işgal ettiler. Bütün yaşantını kapladılar. Ne evinde, ne kalbinde, ne hayatında sana ait en küçük özel bir yer kalmadı artık. Ah, boğuluyorum, buradan gitmeliyim. Gitmeliyim.
Aslı, ne oldu?
Müfit Bey.
Ne oldu kızım?
Müfit Bey, hemen bir şeyler yapmalıyım. Dengemi kaybediyorum.
Ben de Aslı, ben de. Beni yok sayan bir sürü insanla çevrildim. Bu evlilikten de bir şey anlamadım ben.
Ben de
Bizi hiç rahat bırakmıyorlar Aslı. Namikar'ı alıp uzak bir yerlere kaçmak istiyorum artık.
ben kimseyi almadan kaçmak istiyorum. Kaçmak istiyorum.
Hayatınız insanlara evet demekle mi geçiyor? Evet. Kendinize zaman ayırmak isterken hep onların sorunlarıyla mı uğraşıyorsunuz? Evet. Kullanıldığınızı mı hissediyorsunuz? Kesinlikle evet. Fazlasıyla iyi niyetli ve vericisiniz. Evet. Tamam. Buraya kadar. Bu iş bitti. Kusura bakma Eren, ben özgürlüğü seçiyorum. Artık sen ve diğerleri, hepiniz ne halt ediyorsanız onu yapın. Lütfen beni rahatsız etmeyin. Olabilir, şu anda ben müsait değilim. Ne yapabilirim, müsait değilim. Yaptım işte bak, oluyormuş. Alo. Olabilir, sizin problemleriniz olabilir ama şu anda benim de problemlerim var ve müsait değilim. Canım konuşmak istemiyor diyelim. Allah Allah. Oh be. Hayatımda ilk defa böyle davranıyorum. Canım ne istiyorsa ya da ne istemiyorsa onu söylüyorum.
Aslı kızım, rahatsız etmiyorum ya.
Evet, rahatsız ediyorsunuz Müfit Bey.
Aslı...
Evet Müfit Bey, rahatsız ediyorsunuz. Şu anda sizinle konuşmak istemiyorum. İyi günler Müfit Bey.
Tabii, tabii. Ben seni rahatsız etmeyeyim.
İyi günler Müfit Bey.
Tabii.
Ah, izninizle.
Yo, Aslı'nın odasına girme Pelin.
Ama arayan hastalarına cevap vermiyormuş. Onunla konuşmak istiyorlar.
Hayır, girme. Sanırım Aslı'nın bir sorunu var.
Ah, merhaba canım.
Hala. Tamam. Ben şimdi evlenme teklif etmeye gidiyorum.
Aferin sana. Tatlı konuş, ona hoş şeyler söyle, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ben e, söyleyeceklerim hepsi kafamda. Burada yazılı.
<laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. İyi şanslar sana.
Sağ ol hala.
<laughs> Deli çocuk.
Hep uyuyor yavrum oğlu.
Yavrum, yavrum benim.
Oo canım.
Oo, oo,
Oo.
Buyurun efendim.
Heh.
Selam.
Eren hoş geldin.
<laughs> İyice alıştı değil mi buraya?
Tabii ya. Burası onun evi artık oğlum.
Hmm. Aslı nerede?
Galiba kendini pek iyi hissetmiyor. Odasında yatıyor.
İsterseniz çiçekleri ona götürürüm.
Olur mu canım öyle şey? Ben kendim veririm çiçekleri. Nesi varmış Aslı'nın?
Bilmem. Ben geldiğimden beri öyle yatıyor.
Onun için hiç rahatsız etmiyoruz.
Merak etmeyin. Ben de rahatsız etmem onu. Aslı, ışığı yakacaktım ama sonradan düşündüm ki böyle ka- karanlıkta daha rahat konuşabilirim. Biliyorsun ben biraz çekingenim. Utanıp abuk sabuk laflar filan ederim. Sen de bana kızarsın. Zaten her şeyime kızıyorsun. Ama olsun. Senin kızman bile benim hoşuma gidiyor. Aslında ben her zaman bir gün seninle evleneceğimize inanıyordum. Belki sen de inanıyorsundur. Gerçi tabii duygularımızı hep birbirimizden saklıyoruz ama... Yani diyorum ki bi, biz artık evlensek gerçekten. Oh, söyledim valla. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Aslı?
Beni duydun mu? Aslı.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.